XO Mehmet'imden merhaba arkadaşlar. Ve bugün Minecraft ikinci bölümümü çekeceğim ama ilk önce Legolarımı göstereceğim arkadaşlar, birkaçını. Hadi başlayalım. İlk önce normal Legolardan başlayalım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, bu Rhino arabası. Bu da Spider-Man filan. Bakın burada savaş var işte. Güzel bir şey var. Bunu alabilirsiniz. Bu Hulk ve Rhino savaşı. Bu da hırsız polis oyunu işte. İçi de böyle elmaslar var. Bunu da alabilirsiniz. Ve şunu yapmadım. Bir tane şey var. Bir de şu var arkadaşlar. Bu var. Bunu yapmadım. Biraz uzun sürüyor. Bunlar da poşetler işte. Bu da Minecraft kutuları. Bunu da yeni aldık. Evet, bu da tilki evi. Göstermiştim. Sizlerle video paylaşmıştım bunu. Biliyorsunuz zaten. Bundan da bir Minecraft animasyonu yapmıştık. Çok lazım oluyor. Bu çok güzel. Minecraft animasyonu için bu karakterler filan Villager'de lazım oluyor. Creeper'ı da kullanmıştık. Güzel bir animasyon oldu. Bayağı bir bayıldım. Bu da vardı. Burada örümcek iskelası var burada. Savaş var. Evet, en pahalısı da bu. Bu da çok güzel bildiğiniz gibi. Zombi var. İki tane kaskı var. Çok demirden güzel. Bir de mor kaskı var. Bir de Yeti var. Yeti çok güçlü. Kırmızı gözlü. Baya bir büyük. Baya bir eşyalar falan var. Böyle bir buz kalesi ve mantar evi. Görünüş çok güzel. İnek var. Açılıyor. Bakın. <laughs> Alex de uyuyor. Daha sabah ama uyuyor. Evet, XO ailesi, ağaç da var. Evet, bildiğiniz gibi legolarım bu. Bir de kalan parçaları da göstereyim. Bir sürü var. Daha çok var da azıcığını gösterdim arkadaşlar. XO ailesine abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve legolarım daha çoğunu çekeceğim arkadaşlar. Bye bye.